Ama çok getirdik de öyle.
Kıyma var mı içinde?
Tek tük çıkar abi. Olmaz ben yalan atar. Tek tük çıkar.
Anne versin, anne versin, anne.
Bunları e, ormanda kendimiz topluyoruz. E, bazı bölgede kanlıca mantarı, bazı bölgede bizim bölgemizde çıntar olarak geçer. E, bu şekilde ekmek parasını çıkarıyoruz, toplayıp gelip satıyoruz. Bugün için fiyatı e, üç yüz ile dört yüz elli arasında satılıyor.
Evet.
Kumluca'nın yerel bir yetişen bir mantarı bu. Ormanlarda çıkıyor, kendi haline büyüyor. Çok lezzetli, çok doğal bir yiyeceğimiz. Kavurması olur, kızartması olur, kebabı olur. Her türlü yemeği olur. Şöyle göstereyim sizlere. üç yüz elli lira kilosu.
Güzel satıyor.
üç yüz elli lira mı kilosu? Evet teyzeciğim.
Ettin sen sigaraya yine başladın. Gel. Gel.
Bu Allah tarafından ormanda çam ağaçlarının dibinde çıkar. Bir ay sürer. Gidiyoruz, topluyoruz veya toplattırıyoruz, toptan alıp geliyoruz toplayanlardan. Burada satıyoruz. Yani bir ay falan bir sezonu var.
Ne kadar fiyatı?
beş yüzden başladı, şu anda üç yüz lira.
Neden düştü fiyatlar?
Yani çoğaldı sıra, ormanda çoğaldı sıra düşüyor. Geçen sene diyorum Türkiye'nin hiçbir yerinde çıntar çıkmadı.
Ne zaman çıkıyor bu? Nasıl çıkıyor? Hangi şartlarda? Ya.
Hava yağış, hava gürledi mi, yağmur ne kadar çok yağarsa, rutubet ne kadar çok olursa çam ağaçlarının altında çıkar. Pürlerin altında.
Karacaören Yeni Kışla'dan bunları topluyoruz. Çam mantarı bunlar. Çam ağaçlarının dibindeki horların altında yetişiyor. Ee, yağmur yağınca gök gürültüsü şimşekle beraber çıkıyor. En doğal, etten lezzetli. Senede bir kere çıkıyor. Gelip almanızı tavsiye ederiz. En azından bir tadına bakın. Memnun kalırsınız.
Gök gürlemese çıkmaz mı?
Yani çıkıyor ama yağmurda en güzeli gök gürültüsü ve şimşekle çıkıyor.